Gözde Hanım merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Neden EMS Max?
Neden EMS Max? EMS Max ile kas oluşumunu destekliyoruz. Aynı zamanda yağ yakımını sağlıyoruz. İnaktif bir spor yöntemi. Danışanlarımız EMS Max ile yattığı yerden inceldiği için çok fazla tercih ediyorlar.
Acı?
Acı böyle hani spor yaparsınız da ertesi gün biraz ağrınız olur ya, onun gibi bir hissiyatı oluyor ama ilk seansta çok da abartılacak bir şey değil. Zaten devam eden seanslarda bu hissiyat tamamen gidiyor. Konforlu bir işlem.
Peki kimler kullanabilir?
Bölgesel yağlanma problemi olanlar, kilolarından şikayeti olan danışanlarımız tercih edebileceği gibi aynı zamanda spor yapmayı seven danışanlarımıza da öneriyorum. Şimdi spor yapmayı seven danışanlarımız bazen vakit bulamıyor. EMS Max'e 30 dakikada 20.000 mekik ya da 30 dakikada 20.000 squat çekmiş gibi oluyorlar.
Hızlı sonuç alabiliyor muyuz?
Evet, sonuçları çok hızlı. Haftada 2 kere 30'ar dakika girmeleri yeterli.